Bugün Mavi Marmara saldırısının sekizinci yıl dönümü, haberde de bahsettiğimiz gibi e, tabii e, şehit olan on vatandaşımızı rahmetle anıyoruz. Bugün de önemli bir organizasyon var. E, İ H H bu tür durumlarda e, birçok organizasyona önderlik ediyor. Yine onlardan biri gerçekleşecek bugün Taksim'de. O etkinlikle ilgili bilgi almak için e, telefon hattımızın diğer ucunda İ H H Yönetim Kurulu üyesi e, Sayın Yaşar Kutluay bizi bekliyor. Sayın Kutluay, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederiz. Bundan tam sekiz yıl önceydi. Türkiye'den yola çıkmıştı Mavi Marmara gemisi. Ee, sadece yardım amaçlı yola çıkmıştı ve e, modern dünyada bir anlamda insanlığın ayakta kaldığını göstermek için yola çıkmışlardı ve içerisinde insani yardım malzemeleri taşıyordu. Savunmasız insanlar, yolcular vardı ve ne yazık ki o hain saldırı, alçak saldırı gerçekleşti. on vatandaşımız orada İsrail terörünün bir anlamda hedefi oldular. Bugün de önemli bir etkinlik düzenliyorsunuz. İ H H İnsani Yardım Vakfı'nın önderliğinde o etkinlik gerçekleşecek.
Evet.
Akşam Taksim'de saat on dokuzda. Nedir son hazırlıklar ve bu akşamdan beklentileriniz neler?
Ee, evet, tabii e, İsrail'in saldırısından bu yana sekiz yıl geçti dediğiniz gibi. Ee, ve bütün dünyanın göz önünde oldu aslında bu hukuksuz saldırı. Tamamen uluslararası sularda gerçekleşti. E, fakat buna rağmen e, dünya e, bu saldırıya karşı dünyanın birçok yerinde birçok sivil toplum kuruluşu ve Müslümanlar çok ciddi destek verdi. Hatta gayrimüslimler de e, bu saldırıların e, hukuksuz olduğuna dair birçok gösteriler yaptı. Ama tabii bunun yanında yetmiş yıldır Filistinli kardeşlerimiz hakları, toprakları, vatanları, canları, malları gasp ediliyor. Yani benzeri zulümler yani yaklaşık yüz yıla yakındır bu coğrafyada sürüyor. İsrail zulmü, zulmü altında e, çok ciddi e, zor şartlarda yaşamlarını devam ettirmeye çalışıyor kardeşlerimiz. İsrail yapılan anlaşmalara rağmen Filistin'e, Gazze'ye uyguladığı ablukayı ve ambargoyu her geçen gün maalesef daha da arttırdı. Bölgede karadan e, ve havadan olan ambargonun yanına bugünlerde maalesef bir de denizi e, denize dikenli teller çekerek denizde de bir ablukayı, ambargoyu daha da arttırma yoluna gitti. Tabii bu arada dünya İsrailli katliamlarına gözünü yummuş durumda maalesef. Biliyorsunuz A B D'nin İsrail Büyükelçiliğini de Kudüs'e taşıma kararı alması ve taşıması birçok olayı e, tetikledi. Çıkan olaylarda birçok kardeşimiz yaralandı ve şehit oldu maalesef. Bu arada e, gene bunun üzerine biliyorsunuz Nakba'nın yetmişinci yılıydı ve bununla alakalı e, büyük dönüş eylemi adı altında bir e, sivil eylem e, yaptı Filistinli kardeşlerimiz ve tamamen silahsız olarak yaptılar bu eylemi. Ama İsrail maalesef bu eylemlere de karşı tamamen e, silahla, ateşli silahlarla cevap verdi. E, masum insanları, çocukları ve hatta biliyorsunuz bir bebek de o çıkan olaylarda e, gazdan zehirlenerek vefat etti, şehit oldu. E, ve bunu bütün dünyanın göz önünde yaptı İsrail. Olayların başlangıcından bugüne bir aydır yaklaşık yüzden fazla kardeşimiz şehit oldu. Maalesef on bin kişinin üzerinde yaralı var ve İsrail hala bununla alakalı dünyaya ne bir hesap veriyor ne bir söz söylüyor ve bütün e, yapılan itirazlara rağmen hukuksuz bir şekilde şımarıklığına hala devam ediyor. Tabii e, bu eylem tamamen silahsız olarak yapılmış bir eylemdi. Bu eylemleri duyurmak isteyen e, en başta basın mensuplarını dahi katletti İsrail ve e, biliyorsunuz basın mensubu kardeşlerimiz de orada şehit oldu. Şimdi bu e, sadece Filistinli kardeşlerimizin davası değil. Biz e, diyoruz ki kim hangi kararı alırsa alsın. Kudüs İslam'ındır ve Kudüs bizimdir. Kudüs Müslümanlarındır. Kudüs Müslümanların başkentidir. Kudüs, Mekke ve Medine'den sonra bütün Müslümanların kutsal bildiği Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmak gerekiyor. Şimdi ilk kıblemiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, miraca yükseldiği o mübarek beldeye çıkma zamanıdır diyoruz. İnşallah bugün e, genelde tüm Türkiye'de bir organizasyon gerçekleştiriyoruz ama İstanbul e, genelinde de tabii bir yürüyüşümüz olacak inşallah akşam. E, Türkiye'deki bütün Kudüs dostlarıyla birlikte hem A B D'nin ve İsrail'in bu hukuksuz kararını uygulamalarına karşı çıkacağız, haykıracağız. Hem e, Mavi Marmara'nın yıl dönümünü e, tekrar hatırlatacağız ve orada yaşanan e, zulmü de e, göz önüne tekrar sereceğiz. İnşallah e, bundan sekiz yıl evvel e, Mavi Marmara yoluna çıkmıştı. İslam dünyasının ve ezilen tüm halklara umut olmuştu. İnsanlığın ortak vicdanı haline gelmişti. E, ve bu umudu canlı tutmak da şu an hepimize bir görevdir diye düşünüyoruz. Bu vesileyle Kudüs ve Filistin özgür oluncaya kadar inşallah mücadelemizi süreceğiz. Bütün İslam ülkeleri, yani biz diyoruz ki bütün İslam ülkeleri Türkiye'de başta olmak üzere İsrail'le yapılan bütün anlaşmaları e, iptal etmeli ve e, bütün ilişkileri kesmelidir. Türkiye bu yolda çok büyük çabalar gösterdi. Gerçekten hı hı. Devletiyle, milletiyle e, İsrail'e belki en büyük tepkiyi koyan e, ülke e, Türkiye e, ve inşallah bu hassasiyetin daha da devam edeceğine, yükselerek devam edeceğine inanıyoruz. Bir gün e, İsrail e, bu şımarıklıkların üzerine mutlaka hak ettiği cevabı e, alacaktır diye düşünüyoruz. Bu dava sadece Filistinli kardeşlerimizin omuzlarına bırakılacak bir dava değil. Tüm İslam aleminin davası. Rüyalarımızda görmemiz e, gereken bir davadır aslında. Bizler e, Allah'ın izniyle inşallah bu akşam e, bedeli ne olursa olsun Kudüs'e sahip çıkacağımızı, yalnız bırakmayacağımızı bütün dünyaya duyuracağız. E, bu akşam e, Evet.
Sayın Kutlar, Ee, az önce de altını çizdiniz. Bu dünya katliama ne yazık ki sessiz kaldı.
Evet.
Hem o yıllarda sessiz kalmıştı hem de şu, günümüzde yakın zamanda yaşanan katliamlara da sessiz geliyor, kalıyor.
Evet.
Bu anlamda Türkiye'nin gerçekten çabaları önemli.
Maalesef.
Bırakalım Batı'yı, İslam alemi, Müslüman alemi bile ne yazık ki yeterli tepkiyi gösteremedi bu noktada.
Maalesef.
Türkiye gerçekten en yüksek sesle tepki gösteren ülke konumundaydı. Kişisel görüşünüzü merak ediyorum. Türkiye'nin bu çabaları bir anlamda İslam alemini harekete geçirme çabası ilerleyen süreçte ne kadar yeterli olacak? Sizin kişisel görüşünüz nedir?
Ee, biz tabii yıllardır tüm İslam aleminin bütün coğrafyalarında e, geziyoruz, dolaşıyoruz. Oralarda yardımlar yapıyoruz e, ve e, Türkiye'nin bu çabaları, devletiyle, milletiyle bu yükselen e, çabası gerçekten çok ciddi bir karşılık buluyor. Tabii ki bu İslam alemi dediğimiz e, ülkelerin birçoğunda hala e, milletlerin, yani oradaki kardeşlerimizin iradesinin dışında birçok e, devlet yapılanma, devlet yapısı var. E, bunların bir e, yakın zamanda belki hızlıca değişmesi mümkün değil ama Türkiye'nin yaptığı bu çabalar inanın İslam coğrafyasının sokaklarında, çocuklarında, gençlerinde, yaşlılarında, tabiri caizse bütün zerresinde çok ciddi bir etki yapıyor. Dünyanın neresine gidersek gidelim Türkiye bu anlamda bir önder olduğunu, önde olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla Türkiye'nin yaptığı çaba İslam aleminde bu sokaklarda böyle yükselmeye devam ettiği müddetçe bu ülkelerin yönetimleri veya kralları veya başında olan otoriteleri bir zaman sonra mecburen bu alttan gelen baskıya boyun eğmek zorunda kalacaktır ve bu politikalarını düzenlemek zorunda kalacaktır. Kaçamak e, işler yapmak durumunda kalamayacaktır. Bütün dünyanın gözü önünde Filistin'e e, yardım etmemenin sorumluluğunu alamayacaktır. Dolayısıyla Türkiye'nin yaptığı çabalar çok değerlidir ve bunun devam etmesi de bir o kadar önemlidir. Onun için e, zaten milletiyle, devletiyle bu davaya sahip çıkan e, bir Türkiye var. Bunu devam ettirirsek Allah'ın izniyle belki bugün e, bazı e, kardeşlerimiz ne olacak böyle bir e, ümitsizlik, umutsuzluk e, havası içerisinde e, oluyor olabilirler ama inanın e, bundan yüzyıllar önce de İsrail şımarmıştı ve şımarıklığının zirvesine çıkmıştı ve ayetle sabittir. İsrail şımardıktan sonra Allah e, İsrail'i helak etmişti. Bugün de aynı şımarıklığı daha fazlasıyla gösteriyorlar ve en şımarık oldukları anda da Allah'ın izniyle yine İsrail e, cevabını alacaktır. Ama en önemli şey özellikle bizim çocuklarımızı, gençlerimizi e, hepsini Kudüs rüyası görerek e, büyütmemiz gerekiyor. Kudüs rüyası görerek e, yaşatmamız gerekiyor. Kudüs, Mescid-i Aksa e, esirken Müslümanların e, gülmesi, gezmesi, tozması e, her şeye aykırı. Yani bütün inancımıza, imanımıza aykırı bir durum. E, dolayısıyla biz buna devam edersek Allah'ın izniyle ve Türkiye'de bu e, desteğine devam ederse, inanın önce oradaki sokaklar zaten değişmeye başladı. Sonunda o yönetimler de değişecek Allah'ın izniyle.
Peki son olarak yine bugünkü etkinliğe gelelim. Şimdi saat on dokuzda İ H H'nın önderliğinde gerçekleşecek bu etkinlik.
Evet.
Beyoğlu Tünel'den Galatasaray Lisesi'nin önüne bir yürüyüş düzenlenecek. Hem şehitler anılacak hem de Kudüs'ün özgürlüğü için yürüyüş düzenlenecek. Siz de bu yürüyüşe önderlik ediyorsunuz. Tabii buradan da mutlaka bir çağrı yapmak gerekir sanırım izleyicilere o yürüyüş için.
Evet. Ee, ben tekrar edeyim bu manada, bu dava sadece Filistinli kardeşlerimizin omuzlarına bırakırsak çok büyük bir hata işlemiş oluruz. Bu dava hepimizin davası, tüm İslam aleminin davası, tüm Müslümanların davası, hatta ve hatta dünyanın üzerindeki mazlum, mustazaf, dini ne olursa olsun onların da güvenliği, emniyeti için Müslümanların bir şekilde artık Kudüs'e hakim olması gereklidir, farzdır. Dolayısıyla bu dava aslında insanlığın onurudur. İnsanlığın e, onurunun çiğnenmesine karşı verilen bir davadır. Bütün kardeşlerimizi bu akşam e, Taksim Tüneli'nin orada saat e, yedide bekliyoruz inşallah. E, ayrıca e, orada inşallah e, iftar e, iftarımızı da orada açacağız. İkramlarımız olacak. Herkesi bekliyoruz. Bütün kardeşlerimiz mutlaka Filistin'e sahip çıkmalı, Mescid-i Aksa'ya, ilk kıblesine sahip çıkmalı.
Peki Sayın Yaşar Kutluay, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Programımızda bize yer verdiniz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, e, Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Devam edelim. Yeni Akit Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Kadir